Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım kanalımda takipte kalırsınız. Yeni bölüm setinden Yağmur ve Gökhan'ın yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Kalp Yarası dizisinin başrolünde Gökhan Alkan, Yağmur Tanrısevsin paylaşıyor. Dizinin reytingleri iyi gidiyor bakalım ama umarım biz için on sekizinci bölüm fragmanı bekliyoruz. Umarım bu akşam e, sizler için paylaşırız. Şimdi ise videomu sona kadar izlemeyi davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.